Uyku apnesi olan hastalarda gece aşırı yüksek frekanslı horlama ve sık olarak ortaya çıkan bir tablodur. Biz buna habitüel horlama diyoruz. Habitüel horlama dediğimiz haftada 5 gece veya daha fazla horlama demektir. Ve bu horlama o kadar yüksek frekanslıdır ki kişinin ailesi veya hatta alt kat, üst kat komşuları dahi rahatsız olabilmektedir. Bu yüzden dolayı bozulan evlilikler vardır. O kadar etrafı rahatsız edebilmektedir ki horlama. Uyku apnesinin önemli belirtisi yüksek frekanslı horlama diyebiliriz. Bunun haricinde gece terlemesi bu hastalarda çok sık olmaktadır. Özellikle vücudun üst kısmında, boyun, baş bölgesinde terleme görülmektedir. Gece sık idrara kalkma gene görülebilmektedir. Gene bu hastalarda huzursuz kol bacak hareketleri görülebilir. Sık sık uyanmalar bu hastalarda uykudan söz konusudur. Bu uyanmaların bir kısmı kişi tarafından hatırlanan, yani gerçek uyanma şeklinde olabilir veya beyin aktiviteleri açısından uyanma olabilir. Genel olarak gece belirtileri bunlardır.